Yani hep diyoruz ya, aldığın coin'i daha kendin kullanmıyorsun. Artsın başkaları kullansın istiyorsun.
Heh.
Mümkün mü böyle bir şey? Atıyorum fotoğrafını.
Aynen öyle.
Nav cüzdanı arkadaşlar bu. Bakın sürekli coin geliyor, tamam mı? iki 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 tane geliyor. Saatleri böyle. Bu stake. Buradaki olay ne? Bak iki sıfır geliyor. Ama arada bir iki küsür de geliyor. O iki küsürler işte zincirin kullanıldığını gösteriyor. Şu an kullanılıyor mu zincir? Kullanılmıyor. Kimse işlem yapmıyor. Boş boş şey yapıyor.
iki nokta sıfır geliyor değil mi?
Stake, stake yapıyor. Kullanılsa fee de gelecek. Zincirdeki onayladığım işlemlerin fee'si de gelecek. Ama sen N A V'ı alayım, üç x yapınca satarım, o yüzden de Binance'de dursun dersen bu stake'leri Binance yapar her gün deli gibi. Kaç milyon, ben yani üç beş binle yapıyorum bunu, bu stake'i. Herif milyonla yapıyor bu stake'i. N A V'da yüzde on yıllık stake. yüzde on geliyor yani. Ve Binance'in cüzdanında beş on milyon N A V var. on milyon N A V'ın yüzde onu bir milyon.
Ve beş on bir milyon.
Yani herif her yıl bir milyon N A V'ı kafana boşaltıyor. Sen de o N A V'ın artacağını sanıyorsun.
Evet.